Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sadece un ve su ile, evet doğru duydunuz, sadece un ve su, yani kabartma tozu ve maya kullanmadan böyle balon pişiler hazırlayacağız. Eminim birçoğunuz şimdiden merak etmiştir. O zaman hemen tarife geçelim. Uygun bir yoğurma kabı alıp içerisine bir su bardağı kaynar su ve bir çay kaşığı kadar tuz ilave edip karıştıralım. Bu tarif için toplamda iki iki buçuk su bardağı kadar un kullanacağız. Yanıma iki buçuk su bardağı un aldım ve azar azar ilave ederek kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Çünkü su sıcak olduğundan elinizi yakabilir. İlk önce kaşıkla karıştırıp birazcık sıcaklığının geçmesini bekleyelim. Daha sonra kaşıkla karıştırılmayacak kıvama geldiğinde hamuru elimizle yoğurmaya devam edelim. Ve sert olmayan yumuşak bir hamur elde ettim. Şimdi tezgahı unlayıp hamuru tezgaha alıyorum. Bir hamur kartı yardımı ile hamuru sekiz ila on parçaya bölüyorum. Ve kesmiş olduğum hamurdan ceviz büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Ben toplamda dokuz adet beze elde ettim. Hazır olan bezeleri tezgaha birazcık un serperek merdane yardımıyla on iki on beş santimetre çapında açıyorum. Ortalama bir kahvaltı tabağından birazcık büyük olmalı. Ve tüm bezeleri açıp hazırladım. Şimdi geçelim kızartmaya. Bunun için uygun bir kızartma tavasının içerisine iki buçuk su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum.
Yağ güzelce ısındıktan sonra hamuru içerisine atıp bir kaşık yardımıyla üzerinden çok fazla bastırmadan dairesel hareketlerle hamurun kabarmasını bekleyelim. Ve hamur kabardıktan sonra kenardan yağ alıp üzerine dökelim ki üst kısmı da aynı şekilde pişsin. Bu işlem çok önemli. Yani pişirme tekniğini doğru uygularsanız hamurunuz bu şekilde balon gibi kabarır. Ve hamurun tamamını aynı tekniği uygulayarak pişirdim. Gördüğünüz gibi gerçekten de balon gibi oldular ve de çok lezzetli. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, emoji dahi olsa yorum bırakmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olasınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.